Efendim bugün Akçaabat'ımızın %25'ini üye yapma hedefimiz var. Şu an Akçaabat'ımızın 12.400 üyesi var. Trabzon genelinde %25 bir hedefimiz var. Akçaabat olarak 10. sıralardayız. Diğer ilçelerden bizi geçenler var. Tabii bunun da ana kaynaklarından birisi işte 2000 nüfusun olması, 1000 nüfusun. Tabii 1000 nüfusu olan bir beldenin %25 üye yapması çok kolay ama bizim 80.000 seçmenimiz var. 20.000 üye hedefimiz var. Allah'ın izniyle bugün de burada çok başarılı bir çalışma gerçekleştiriyoruz. İşte üye olan arkadaşlarımıza bugün üye yapıyoruz işte efendim.
Ne yapıyoruz bugün burada, ne yapıyoruz?
Gayet güzel. Çok vatandaşımız bize üye olmak konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Başarılı bir çalışma geçecek ümit ediyoruz.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun üye yapalım sizi.
Anlıyorum. Pekala, bu üye
Çok teşekkür ederim.
Nerede bu?
AK Parti üye yapalım.
çalışmalarınızı daha önce parti binasınızda yapardınız.
Memurdan üye olmuyor. Haydi
Buyurun
Sanıyorum ilk kez böyle
ya.
abicim, bakın broşürlerimize.
dışarıda bir üye yapma şeyine girdiniz, çalışmasına girdiniz.
Evet.
Neden?
Broşürü ne bakıyor?
Şimdi sevgili Köksal Bey kardeşim.
Ne yapayım broşürü? O çoksa ne yapar?
Şimdi partimiz biliyorsunuz 3. katta. İnsanlarımızın oralara çıkması, herkes
Ya memur adam
Hayatta arayı
partimize yerini bilmiyor.
üye olmaz ya.
verdim yok. Ne bakacak?
İsmail abi, sana o yüzden demedim, sen memur.
Türkiye çapında böyle bir çalışma herkes uygun gördü. Vatandaşın ayağına giderek daha kolay ulaşabilir buralara düşüncesiyle. Bu da bizim ilk çalışmamız olacak inşallah. Ama görünüş o ki inşallah çok başarılı bir şekilde bu akşam buraya bitireceğiz.
Pekala, hedef var mı bugün? Mesela kaç hedef?
Şimdi böyle bir şey söylemeyelim ama şu ana kadar çok başarılı bir hiç durmadan üye kaydına devam ediyoruz.
Saat şu anda 11.30 itibariyle kaç üye yaptık?
Şu anda 25 civarında üye yaptık. Eğer 100'ü geçersek çok başarılı bir çalışma olacak inşallah.
Anlıyorum. Teşekkür ediyorum çalışmanızdan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.